Evet, biz e, Yıldırımlar ailesi olarak Zengin Yıldırım ve Yasin Yıldırım İstanbul'un tarım ilçesi Silivri'de e, tıbbi ve aromatik bitki yetiştiriciliği yapıyoruz. E, ikinci e, sokağa çıkma hafta sonunun uygulandığı bugün bizim çok önemli bir dikim dönemimiz vardı. Şu anda e, bunu şu anda e, Silivri Seymen Köyü'nde arkadaşlarımızla bu dikimi gerçekleştiriyoruz. Yaklaşık yedi sekiz ay sürecek olan bir bakım e, yetiştiricilik e, serüveninin bugün aslında ilk günü. Tıp, e, ilaç sanayinde, kozmetik sanayinde kullanılacak olan lavanta bitkisinin, tıbbi lavanta bitkisinin biz çelikten fide yetiştirilmesini yapıyoruz. Bu yüzden e, Sayın Cumhurbaşkanımız ve İçişleri Bakanlığı, Başkanlığı, Bakanlığımızın e, onay verdiği, müsaade ettiği çiftçi kayıt sistemine kayıtlı bir çiftçi olduğumuz için burada şu anda dikimimizi gerçekleştirebiliyoruz. Bu anlamda da devlet yetkililerimize çok teşekkür ediyoruz. Çünkü hayati bir süreçte eğer bugün bu dikimi yapmasaydık bugün bu arkadaş çalışan köylü arkadaşlarımızla beraber ciddi bir zarar görecektik. O anlamda her şeyin durduğu bir süreçte üretimin, tarımsal üretimin de devam etmesi gerekiyor. Biz de bu çarkın küçük parçalarından biriyiz. Bir girişim olarak burada yaklaşık beş yüz bin adet fide yetiştirmeye çalışıyoruz. Şu anda gayet sağlıklı bir şekilde dikimimiz ilerliyor. Öncelikle bütün üreten herkese çok kolaylıklar ve başarılar diliyoruz. Biz de aile olarak bir girişim örneği olarak normal rutin işlerimizin yanında tarımla alakalı katma değerli ürün olacak şekilde hem ekonomimize hem de bölgemize değer katmaya çalışıyoruz. Basın çalışanlarına da teşekkür ederiz. Bütün bu zorlu süreçleri bir şekilde hem ülkemizin gündemine hem de dünya gündemine çalışmaya, aktarmaya çalışıyorsunuz. Sizin de emeğiniz yani çok bu süreçlerde. Bütün bu maalesef dünyanın sıkıntı yaşadığı günlerin bir an önce atlatılacağını umuyoruz, ümit ediyoruz. Biz vefat eden hem vatandaşlarımıza hem de dünya nüfusunda vefat eden binlerce insana rahmet diliyoruz. Umudumuz bir an önce bu sıkıntının geçmesi. Ama üretmeyi, çalışmayı bırakmak şu an için ülkemiz açısından oldukça zor. Bu kolay bir karar değil. Aynı şekilde bütün risklere rağmen biz de tedbirlerimizi alarak, personelimize de gerekli tedbirleri sağlayarak üretmeye devam etmeye çalışıyoruz. Şartlar ne kadar zorlaşırsa zorlaşsın Türkiye'de tarımın ve belli başlı üretimlerin devam etmesi gerekiyor. Zaten devlet yetkililerimiz de bize bu konuda kolaylık sağlıyor. E, kabaca söyleyeceklerim bunlar. E, bu güzel hafta sonunda evde olan herkese de kolaylıklar diliyoruz. Ama evde olmayı fırsata çevirmeyi bilmemiz lazım.
Bu sıkıntılı günlerin geçeceği zamana kadar evde kaldığımız günlerde her yönde kendimizi geliştirmeye devam etmemiz gerekiyor. Bir de çok kısa bir şey söylemek istiyorum müsaadenizle. Bahçesi olan herkesin o toprağı işlemesi bu ülkenin ve dünyanın geleceği için çok önemli bir şey. Biz bunu çok önemsiyoruz. Tabii ki bakkallardan, marketlerden alışveriş önemli bir şey ama asıl önemli olan şey artık ülkemizde bu da bir politika haline geldi. Hususen Silivri Belediyesi de bu anlamda çok güzel çalışmalar yapıyor. Ata tohumundan en azından o yazı belli ihtiyaçları karşılayabilecek seviyede e, sebzenin, meyvenin kendi bahçesinde insanların çalışarak üretmesi çok önemli bir şeydir. E, Bizim yaptığımız iş burada biraz daha işin e, katma değeri yüksek ticari boyutu ama yani kendi bahçesinde kendi domatesini, biberini insanlarımızın üretmesini istiyoruz. Bu bir ricadır. E, Lütfen bu sene işlenmemiş hiçbir bahçe kalmasın. Biz kendimiz de belli başlı ata tohumu takas gruplarımız var Türkiye'de. Bu küçük ölçekte yapılıyordu ama bu giderek büyüyecek ülkemizde. Bunu da önemsiyoruz. Aynı anda e, lavanta, tıbbi lavanta bitkisi dışında Silivri'de bir de rezene denememiz var bu yıl. Rezene bitkisinin Trakya bölgesine çok ciddi manada e, uyum sağlayacak bir bitki olduğunu e, öğrendik. Belli başlı e, araştırma kuruluşlarından ve uzmanlardan destek alıyoruz. Bu Bezmi Alem Üniversitesi, Isparta'daki e, Tarımsal Araştırma Geliş, e, Merkezleri, bir de e, Ege'de bulunan tarım, tarım araştırma merkezlerinden destek aldığımız kişiler var. E, onun için bölgenizde hangi bitki yetişiyorsa bu, bu bir şekilde buraya yatırım yapmak zorundayız. Denemeler yapmak zorundayız. Bunu da bizim gibi girişimci gençler öncülük etmesi lazım. Bizi izleyen herkese bu tavsiyeyi yapabiliriz. Biz abi kardeş Silivri'de e, Yıldırımlar Tarım olarak, Fide Lavanta olarak önce fide yetiştiriyoruz, lavanta fidesi. Diğer alternatif denemelerimiz de devam ediyor. Tarım ülkesi olan ülkemizi kalkındırmak hepimizin e, görevi. E, yani tabii bu konu çok uzayabilir. Bizim e, kısaca e, bitirirken söyleyeceğimiz şey, başarmak ve kazanmak bizim elimizde. Yeter ki fedakarlık yapalım, yeter ki sorumluluk alalım. Gençlere çok iş düşüyor. Büyüklerimizin getirdiği bir seviyeye kadar tarımı bundan sonra katma değerli ürünlere çevirmek bizim işimiz. Biz yapabileceğimize inanıyoruz. Hep beraber daha başarılı bir ülke olacağız. Teşekkür ederiz. Şimdi maskelerden kimin kim olduğunu bilemiyorum.
Evet. Vallahi ben yeniyim bu sene.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nasılsınız hep beraber?
İyiyiz, iyiyiz. Sen nasılsın?
Sağ ol. Damat çok iyi. Evet. Bu ablalarımız da Seymen'in çalışan güçleri.
Zey değil o be, damat o. Dur öyle tanışalım.
Hadi inşallah diyelim, ne diyelim. Bir çay içerken burayı düzelttiler mi Kadriye teyze?
Yora yora al.
Ha, yapmamışlar galiba.
Vallahi yapmamışlar daha da.
Yok, yapmamışlar. Ya orayı yapıyorlar.
Şu topucu, topuşlara kadardı.
Buraya kadar şey.
Oraya kadar yapıp
Zaten burada duruyor zengin. Çünkü yanığı e, tedavi etme özelliği bulunuyor.
besleme.
Tıp sanayinde, ilaç sanayinde, kozmetik sanayinde bu bitkinin e, çiçeklerinden e, bu e, tıbbi lavanta bitkisinin e, pazardaki karşılığı olan ülke şu anda Bulgaristan Kazanlık bölgesi.
Yarım yapmışlar zengin. Bak da burasını bırakmışlar.
E, ama şu anda Trakya bu alanda yaklaşık bir dört bin metre, dört bin dönüm pardon özür dilerim dört bin dönüm e, tıbbi lavanta bitkisi ekildi. En büyük potansiyellerden biri ülkemizde şu anda e, Trakya bölgesi, e, hususen e, Tekirdağ, Edirne, Kırklareli ve Silivri. Silivri bölgesinde de çok ekildi. Burada e, şunu da söyleyeyim, yani Silivri Belediyesi'nin çok yönlü çalışmaları da buna ön ayak e, oldu. Biz de aynı şekilde hem Silivri Belediyesi'nin hem de e, Silivri Önder Çiftçi Derneği'nin e, destekleri ve katkılarıyla bir şekilde yürütüyoruz. Bizim de e, bu e, çorbada bir tuzumuz, tuzumuz oluyor. Türkiye'nin birçok yerine e, lavanta fidesi e, yetiştirip gönderiyoruz biz de buradan.
Buraya kadar.
Silivri Seymen Köyü'nden, Silivri Seymen Köyü'nden Türkiye'ye hitap ediyoruz yani.
Dün olmadı o.
Yani e, tarımsal e, alanlarda bugün bizim en büyük eksikliğimiz e, işçi sorunu maalesef.
Dün orada kaldı. Zengin oraya kadar, bir yere kadar dün oldu.
Bugün burada gördüğünüz gibi teyzelerimiz çalışıyor.
Orası kaldı.
Ben genç nesle de e, ister eğitimli ister eğitimsiz tarımsal alandaki işçiliklere bir şekilde el atmamız gerektiğine inanıyorum. Yani işin sahada uygulama kısmında daha güçlü, daha dirençli personelin bulunması hem verimliliğimizi hem de kalitemizi artıracak bir şey. Burada sağ olsun Silivri Seymen Köyü'nün yerlisi olan teyzelerimiz çalışıyor şu anda. Biz birbirimizle böyle bir aile gibiyiz. İşçi kardeş değil, yeri, yeri gelip beraber yemek yiyoruz, beraber çalışıyoruz ama bu çok önemli bir şey. Gençlerin bu konuya el atması lazım. Biz hem bölge halkının belki ekonomisine katkı sağlıyoruz ama bütün Türkiye'de bu sorun var. Çalışanların daha çok genç işçiler olması gerekiyor. Bölgenin gençlerinin bir şekilde tarım işçiliğine el atması gerekiyor. Bu önemli.
Nerede bulacağız genç?